Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Kaybol. Ben kaçar. Az kaldı. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Hallederiz. Spike imha edildi. Silahlarınızdaki parmak izlerini silmeyi unutmayın. Sonra ben karışmam.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hızlı ol. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Pil bitiyor. Hadi hadi hadi.
Pingim var.
Yürü.
Spike yerleştirildi.
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Oo, size lazım mıydı?
Karşıda boyut gezgini var. Asla güvende değiliz.
Bastıralım.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Hadi hadi hadi. Eyvah, evcil taşım kayboldu. Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
B'de düşman var. Görüş kısıtlanıyor.
Hızlı hızlı. Öldü.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Ben kaçar.
Görüş kısıtlanıyor.
B'de düşman görüldü.
Dikkat. Hadi hadi hadi. Yük kalmadı.
Düşman görüldü.
Hızlı hızlı.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Son 10 saniye. Bu yarının son turu.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
B'de düşmanlar var.
Ben kaçar.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti. Hızlı hızlı.
Son 30 saniye. Son 10 saniye. Tek tabanca.
Hadi hadi hadi. Hadi sıkışsa bir daha dene.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Neon sen çıldırmışsın. Biraz da bana bırak olmaz mı?
Hızlı hızlı.
A gidelim.
Ben kaçar. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Bence kazanmaya devam edelim. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Az kaldı.
Yakaladım. Tuzağım yok edildi.
Burası. Şuraya dikkat. Ben kaçar. Yerde kal. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Ben kaçar. Teçhizat lazım. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Alın size. Ben kaçar. Ben kaçar.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Spike aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zayıf noktalarını hedef alın.
Hadi hadi hadi.
Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Hadi hadi hadi.
Şuraya dikkat.
Seni bulacağım.
Yavaş oynayalım.
Hızlı hızlı.
Sesleri salıyorum.
Ben kaçar. Vefat.
Spike B'de düştü.
Bay bay. Hadi hadi hadi.
Bakalım herkes nerede?
Hadi hadi hadi. Dikkat. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben kaçar. Spike bende.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Sadece insan olduklarını hatırlayacaklar.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Hadi hadi hadi.
Teçhizat lazım.
Sesleri salıyorum.
Hızlı hızlı.
Bakın şimdi.
Hadi hadi hadi.
İşte.
Geri bas. Ultim hazır. Hızlı hızlı. Sıradaki. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Alın siz. Ben kaçar. Ellerinden gelen buydu değil mi?
Saldıranlar kazandı.
Yük kalmadı.
Bu ekip can ya can.
Yük kalmadı. Bu taraftan.